Evet, banyo bence diğer yerlere göre daha güzel.
Çok güzel maşallah. O zaman doğum gününü burada kutlayalım.
Evet, evet. Tam burada üfleyeyim mumu.
Beni sinirlendirme.
Tabureyi sana getirdim Kadir.
Teşekkür ediyorum.
Orada oturacaksın. Kafandan da bir yağmur esintisi.
Evet, bugün tam tamına yirmi altıncı seneme giriyorum. Yup yıkadığım tahta terekler, hiç oldu verdiğim emekler, güldürmedi felekler, bu da benim çilenmiş neydim? yirmi altı yaşımdaki doğum günüm buraya denk geldi. Doğum günüm bana geldin günü. Artık devamını devamını.
Devamını bilmiyorum.
İyi ki doğdun Kadir, iyi ki doğdun Kadir, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Kadir. Evet, tüm Türkiye karşısında yirmi altıncı yaşıma giriyorum. Tüm Türkiye kucak dolu sevgiler, selamlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugün bol bol kendi kendime doğum günümü kutlayacağım. Çünkü benden başka bir şey kutlayacak.
Ben kutladım ya sabah.
Teşekkür ediyorum. Çok yoğun duygular içerisindeyim bu bölüm. Ama her şey Arzu için, Arzu için temizliğimiz. Senin için doğum günü acımı yüreğime basacağım. Seninle temizlik yapacağım Arzu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kadir biliyorsun bugün altıncılar da kapalıydı.
Evet, yani en kötüsü pastaneler kapalı olsun. Pasta umurumda değil ki kuyumcuları açsalardı. Acil kuyu, kuyumcu var, nöbetçi kuyumcu var mı?
O yüzden yapımcılarımız benden rica etti. Dediler ki senin çocuğun doğumundan falan kalan altınlar varsa.
Bozmuşsunuzdur siz onları be.
Yok canım, bozdurmadık. Ben de sana kıyamadım.
Yalan yapıyor kız, yalan. Ha? Oğlunun altında kıyması.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Ne geliyor?
Sana kıyamadım, bunu getirdim.
Aa!
Çok güzel.
Aa! Ay gram. Geçen sene çeyrek <laughs> altın yükselince.
Ama altın sonuçta.
Yalnız bu geçen senenin çeyreği fiyatında.
Ama en azından altın ya.
Ya sen benim altın takıntımı bilmiyorsun. <laughs> Bir şey diyeceğim. Geçen sene çeyrekti, ne oldu?
Bu geçen seneki çeyrekle aynı para işte. Yapımcılarımız adına sana takıyorum. Sana layık değil ama.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. <laughs> Bu gram mı kız, ben buna bakamadım. Bu bana ayaküstü taktı.
Bir gram.
Neyse, altın altındır. Gene de ağzımıza bir bal çaldın. Çiğneriz akşama kadar da. Çok teşekkür. Kim gönderdi bunu?
Yapımcılarımız gönderdi. Ben onlardan parasını alacağım.
Hmm, ben de dedim ki o dedim bedava bana gram takmaz. Peki, çok teşekkürler.
Evet, buyurun.
Banyoda da takıyı taktık, geçiyoruz salona. Nereden başlayacaksın Arzu? Önce onu söyleyelim.
Ben ilk başta salondan başlamak istiyorum.
Tamam.
Emin misiniz?
Çok eminim çünkü mutfak çok kirli. Mutfakta yorulacağım için camda güzel, e, şey salonda güzel performans sergileyemem diye düşünüyorum.
Ha.
Yani salondan çıkıp da banyoya kesinlikle girmem. Çünkü buranın pisliğini alıp da bir salona mutfağa gidilmez. Gitmem. Banyo en sondur yani.
Peki. Peki o zaman salondan başlayacağız. Tamam, haydi gidiyoruz bakalım.
Salondan başlıyorum.
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Haydi. Ben şimdi bu camları kurulamayacağına eminsin değil mi? Kurula.
Evet evet dokunma bak var mı biz Kadir?
Yani şu an cam bana ıslak geliyor da o yüzden bak şura.
O kendi kendine kuruyacak işte. İz kalmıyor.
Tövbeler olsun.
Kadir gel buraya. Söz verdim, tutuyorum.
Dur. Neyi tutuyorsun?
Sen gel buraya.
Ben artık inanmıyorum sana.
Çatal geldi, Allah canını almasın senin ya.
Bu gümüş.
Gümüş. Ata yadigarı gümüş altınını bana şey, gümüş çatalını bana taktı. Kendisine çok minnettarım. Ha, hiçbir şey demiyorum. Çatalı benim olsun, kaşığı senin.
Yalnız bu gümüş bundan daha değerli şu an.
Şu an gümüş altın. Altın gümüş pırlanta.
Ama yapımcılarımız buna doymadı.
Ee?
Doymadı.
Evet.
Doymadı.
Evet.
Doymadı.
Evet.
Sana bir tane daha.
Evet.
Oldu.
Ha, Allah cezanı vermesin. Bak uğraşma benimle.
Bir gram daha getirdim sana.
Aa, gram geldi gene. Çok teşekkür ediyorum. Çok minnettarım. Allah razı olsun.
İki altın bir gümüş. Daha ne olsun?
Ortada Kadir Ezildi. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Doymadın mı?
Doydum, doydum.
Doymadın mı?
Doydum.
Takayım mı bir tane daha?
Tak hadi tak.
Geliyor.
Yalan yapıyorsun.
Geliyor.
Yalan yapıyorsun.
Geliyor. Geliyor.
Yalan yapıyorsun, gelmeyecek. Uğraş.
Geliyor.
Gram geldi. Bir gram daha geldi.
Bir tane daha takayım kardeşime.
Bu niye kare?
Bunu başka yerden aldım.
<laughs> Sen bunları nereden aldın ya?
Üç gram oldu.
Evet, üç gram oldu. üç gram aldım bir anda gördün. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Biraz motivasyonum yerine geldi.
Geliyor.
Biraz geldi, evet.
Geliyor.
He, yok.
Geliyor.
Daha da geliyor.
Gel gel gel.
Evet, Kadir Ezildi altın çağını yaşıyor. Tacım nerede benim?
Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor.
Evet. Oo, mandrake. Oo, bir gram daha geldi. Yok mu artıran ey ahali, gramlar havada uçuşuyor. Evet, Kadir Ezildi'nin yirmi altıncı yaşına özel gram altınlar. Hamamcı teyze, hamamcı teyze, altınların çalındı bulamadım. Karakola gittim, şikayet ettim, aradım taradım bulamadım. Evet, temizlik benim işimde, altın çağını yaşıyoruz.
Kadir, böylece geçen senenin hesabıyla aynı hesaba çıktık.
Allah sizi kahretmesin. Onun hesabını mı güdüyorsunuz şimdi? Geçen seneyle bu senenin hesabını mı güdüyorsunuz? Geçen sene çeyreğin tanesi kaç paraydı?
Sana dört yüz elliden takmıştık. Bunlar dört yüz altmış lira.
Ha, aynı fiyatın şeyindesiniz.
Yo, kırk lira zarardayız.
kırk cüzdanımı getirin, kırk lira üstünü ben vereceğim. Kız gördün değil mi? Gör.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Yani geçen çeyrekli gram bunlar.
Hepsi çeyrek. Ay hepsi gram. Hepsini toplayıp bir çeyrek alamadınız mı Kadir'cime? Ama sen niye böyle? Aa!
Bir şey diyeceğim bak, bunların hepsi prodüksiyondan gelme. Bir lirası yok burada yani. Ölse vermez, takmaz bir şey. Çatalı getirmiş o bana, çatalı.
Nereden biliyorsun?
Geçen sene araştırdım ben, sen bir lira vermemişsin.
Ama ben teklif ediyorum bunları.
Teklif ediyorsun da bir liran yok içinde. Neyse, gram gramdır, ses etme. dört yüz elli, dört yüz elli, dört yüz elli.
Yani. Aynen.
Neyse bunları verir de bari bir tane tam altın alırım ben kendime.
Aynen saklar.
Evet, Sedat Bey arkadan bir şeyler uzatıyor.
Para takacak galiba sana.
beş lira sponsorluğun mu var? Ha? Gel gel. Gel utanma gel çık. Bir de maske takmış. Tüm Türkiye görsün.
Durun, maskede marka var, reklama girmesin.
İyi, çıkar çıkar benim maskem var.
Çıkar o maskeyi de millet yüzünü görsün.
Ha, gerçek yüzünü göster tüm Türkiye'ye. Hiç utanmıyor da.
Kadir'cim bunu sana layık değil ama.
Layık olmadığını tüm Türkiye biliyor zaten. beş lira getirdi ya. Allah seni kahretmesin ya. beş lira. Ayda yirmi milyar maaş al beş lira.
Ama şeyi kapattı. Gramı kapattı.
Gram altınımı kapattı. Neyse Atatürk üstte dursun.
Bari bu bezi de tak. Bu da bizden Kadir'e gelsin.
Paspas püskülü de kafama tak.
Sembolik olarak.
Şuraya getir onu da bari. Mikrofibermiş bu, bu da pahalı. Aa, aa dur. Orada bir şey gördüm sanki. Orada bir şey gördüm.
Neyi gördün?
Aa, bir gram da. Sen mi taktın bunu?
Evet ben takıyorum şu an.
Yalan söyleme, sen ona para.
Şu an benim elimde şu an.
Sen ona para vermezsin. Bak şu an moralim yerine geliyor. Biraz tansiyonum yükseldi. Beynime kan gitti. Sen mi aldın bunu?
Ben taktım.
Sen taktın beleşçi seni.
Ben taktım.
Geldin gene beleşe kondun. Allah'ım sana inanamıyorum. Ay inanmıyorum. Vallahi gramlar geldi. Evet.
Olsun. Hayırlı olsun.
Canımsın. Bak kamerayı unuttum sanma bu mutlulukla o aklımda hala. Oh evet maşallah. Oh.
Beşi bir yerde.
Vallahi beşi bir. Şu an bak moralim yerine geldi. Kurban oldum, Atatürk de burada. Beş lira güzel şey, beş, beşi bir yer. Şu an enerjim yerine geldi. Boş ver, yirmi altı sene geçmiş umurumda mı?
Yürü be Kadir.
Aa, aa, esnafım bir tane daha gel.
Bu da Zeynep'ten.
Aa, şaşırdı beni. Şaşırdım. İnanamıyorum. Dış ses arttırıyor. Ay senin çatalın batmış. İnanamıyorum. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Li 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 maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah.
Altısı bir yerde oldu.
Maşallah. Prodüksiyonumuza zeval gelmesin inşallah. Görüyorsunuz sonucu altın çağını yaşıyor. Çok güzel oldu. Bak şu an enerjim yerine geldi. Kendime geldim, gördün mü? Bir gram bile benim beynime kan yürüttü. Nanay nay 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 nay. Akşam finalde de bunlara takım elbisemin yeleğini dizeceğim. Maşallah. Pek güzel oldu vallahi billahi.
Sana bunlar az bile Kadir.
Allah razı olsun. Yok ben zaten biliyorum prodüksiyonun beni ne kadar sevdiğini. Hepsi biliyorsunuz şaka bunların tabii ki.
Bunlar sana az Kadir. Bunlar sana az.
Ya şaka yapıyorsun. Git be! Ya! Ha, esnafta. Yemin et. Tamam. Ay! Ne oldu kız?
Az kalsın düşecektim ya.
Anlam kız, senin yükseklik korkun mu var?
Hayır, masa yan döndü böyle.
Ya bu merdivene bassana.
Ve...
Ana bütün mahalleyi ayağa kaldırdı. Gözün kör olmasın senin. Şu merdivene bassana merdivene.
Ya ama ben, bu masa var diye o yüzden. Can bezimi verebilir misiniz?
Hala can bizi diyor.
Ya vakit yok, boş ver.
Oh! Kağızmana ısmarladım nargile nargile. Kağızmana ısmarladım nargile nargile. Gümüş kemer ince bele. Dar gele dar gele oy. Dar gele dar gele oy. Dar gele dar gele. Haydi bakalım.
Altı gram Kadir'e de az gele oy az gele.
Az gele oy, az gele, az gele oy, az gele, az gele. Oh!
Nay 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 nay. Ah, ah, bir gram daha geldi. İnanamıyorum. Evet, dış ses. Dış ses, inanamıyorum dış ses. Yedi gram oldu. Altın artıyor. Altı, yedi. Yedi gram oldu, oldu da nanay, aman anan nanay, hanım nanay. Tam yirmi altı yaşında yedi gram oldu. Oh, hoplama Pakize, otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe. Hoplama Pakize, otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe. Evet, şimdi yağ sökücümle şu altınlarımla bir hatıra fotoğrafı alırım. Evet, yalnız kameraman oradan bana bakıyor, beş lira takacakmış bana. Kendisinden de bir beş lirayı alıyoruz. Çengelliğine gelsin. Kameramanı da gösterin bari sonra araya kaynamasın.
beş liraya gösteremiyoruz yalnız.
<laughs> Canım beş liraya maalesef. elli lira verirsen bir, üstüne bir lira daha geldi. Evet, çok teşekkür ediyorum. Havaya gitti beş liranın, çıkamadı kameraya maalesef. Yönetmenimiz yemedi bu numarayı. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum. bir lirayı da cebe attık. Evet, temizliğimiz şimdi son gazla, tüm hızla devam ediyor. Kadir Ezildi'nin doğum günü bölümü bütün hızıyla hız kesmeden devam ediyor. Evet, beklenen anla karşınızdayız. Temizlik benim işimde. Haftanın son gün temizliğini yaptık. Arzu'nun eline koluna sağlık. Elinden geleni yaptı. Salondaki camı uzun süre sildi. Çünkü cam silmeyi seviyor. Aynı zamanda da kendine uygun bir bez getirdi ve dedi ki asla leke bırakmayacağım dedi. Mutfağına girdi. Mutfak yağlıydı. Bayağı uğraştı. Her ne kadar yine Mehtap'a kendini beğendiremese de elinden geleni yaptı. Arzu, ne hissediyorsun?
Çok yorgun hissediyorum kendimi. Çok çaba sarf ettim.
Evet.
Yani elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştım.
Evet, çok şanslısın. Özel bir bölümde yarıştın. Çünkü bugün benim doğum günüm bildiğiniz üzere. yirmi... Sağ olun, sağ olun, sağ olun. yirmi altıncı yaşıma girdim temizlik benim işimde. İki senedir bu programı yapıyorum. Neler gördük, neler geçirdik. yirmi altımızda da geldik, şükürler olsun. Allah bir yirmi altı daha göstersin diyoruz ekip olarak. Gördüğünüz gibi yine altınların içinde yüzüyoruz. Evet, evet. Her ne kadar Mehtap gözüyle altınlarımı yese de Allah sana da versin Mehtapçım. Gözü bir gözü yarı şey gramlarımla benim. Evet Arzu, şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın, ben de hazırım. Bakalım on bin liranın sahibinin belli olacağı böyle bir günde arkadaşlar Arzu'ya kaç puan verecekler? Nasıl eleştiri yapacaklar? Birazdan ve daha sonra dış sesin bize söylediği büyük sürprizler bakalım gerçekleşecek mi? Biz de merak ediyoruz.
Pasta sürprizimiz vardı.
Pasta sürprizi.
Evet.
O muydu sadece? Allah canını al.
Getirelim mi pastayı?
Teşekkürler, teşekkür. Kafama atar gibi doğum günü kutluyor. Görüyorsunuz değil mi?
Hazırsan hadi başla doğum günü şarkısına.
Kendi kendime bile doğum günü şarkısı söylettiriyorum. Neyse, her zamanki gibi kendi işimi kendim görüyorum. üç, iki, bir. İyi ki doğdun Kadir. İyi ki doğdun Kadir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki Doğdun Kadir. İyi ki doğdun Kadir.
Kadir sen kapat gözlerini. Arkadaşlar size zahmet şu pastayı alıverin.
Evet, içinde ne var çok merak ediyorum.
Kadir sana mükemmel bir pasta yaptırdık.
Kapalı zamanda bir de yaptırttırdın.
Evet.
Hazır mısınız? Açayım mı?
Hazırız.
Evet, bakalım yirmi altıncı yaş günü pastamda neler var?
Kadir gözlerini kapat, kapağı kaldırıp bana at.
Açıyorum.
Sen benden sürekli ne istiyordun?
Muzlu pasta istiyordum.
Al sana muzlu pasta.
Aa, Allah canını almasın. Evet, sonunda muzlu pasta direkt muz. Esnaf muz mu bu şeker hamuru mu? Evet, esnaf muzuyla gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Sonunda dış sesin bir muzunu gördük.
Muzu soy da ye.
Yok, bu adam benimle uğraşmaktan yemin ediyorum size ya. Teşekkür ediyorum.
Sürprizlerimiz bitmedi. Kadir bir top seç.
Sarı.
Emin misin?
Ay dur şimdi.
Kadir iki tanesi boş.
Felek bu yapı kesin bana boşu denk gelir.
Aa, sarı gitti sana.
Sarı geldi. Sallanıyor. Bir şey diyeceğim, bunun içinde büyük bir şey var. <laughs> Büyük bir şey var bunun içinde. Gene altın çıktı. Sekizinci gram geldi. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet, altınlara doymayan bir Kadir ezildi gördüğünüz gibi. Maşallah, elem terefiş kem gözlere şiş diyorum. Prodüksiyonumuza çok çok teşekkür ediyorum. Gönderenden, alandan, verenden, taşıyandan Allah bin kere razı olsun.
Başlayalım mı finale?
Evet, başlayalım artık. Onları bir salla istersen sen. Ki Allah'ım sana şükürler olsun geldi işte. Kadir Ezildi'nin de doğum gününün olduğu büyük finalde sekiz tane gram altınımla ve benimle.
Kadir hadi bir muz daha ye.
Bir muz daha mı yiyeyim?
Hadi ye.
Aa, yaptırdı ya artık, burnumdan getirene kadar yedirtir.
Ye hadi ye.
Bir şey diyeceğim, pastanın içinde de var mı? Kız dokuz oldu. <laughs> Allah'ım inanamıyorum. Canım prodüksiyonum. Gözü olanın gözü çıksın yemin ediyorum. Fesat akrabalarım izliyorsa ortadan bölünmüşlerdir. <laughs> Size taktığım yarım altınlar haram etmiştim. Allah başka yerden getirdi vallahi billahi. Oh, lafımı da buradan sokayım. Yemin ediyorum geldi altınlarım.
Pastayı kessen daha neler göreceksin.
<laughs> Yok artık. Çok teşekkür. Aklıma sokma şöyle şöyle şeyler. Kamera arkasında <laughs> yaparız şimdi. Millet diyecek ki aça bak. <laughs> <laughs> Eminim şu ana kadar dememişlerdir.
Kadir hadi top seç.
Şaka yapıyorsun ve dalga geçin benim.
Hayda.
Hadi seç.
Kırmızı.
Emin misin?
Kırmızı, kırmızı.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Sarıya da ım dedi.
Kırmızı.
Hazır mısın?
Hazırım. Vallahi geliyor, yemin ediyorum geliyor. Vallahi var. İçinde var. Kız var.
Onuncu geliyor Kadir.
Vallahi vermem.
Allah'ım hayırlıysa gelsin diyorum.
Vallahi vermem.
Dur şimdi. Kırmızı diyorum. Vallahi kırmızı diyorum. At artık kırmızı. Bak.
O boş çıkacak.
Allah sizi kahretmesin.
Ben dedim ama.
Bak kırmızı. Aa, ver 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 kız.
Ay ben demiştim.
İçinde var, evet altın var. Allah'ım sana inanamıyorum. Kız kaç oldu?
on tane gram daha bulursa sana ne yapsın?
Allah'ım inanamıyorum ya. Altın altını çeker derler. Kız dokuz mu oldu, on mu oldu bu?
on oldu, on, on.
On, Hala doyamadım.
yirmi versen gene doyuramaz.
Fesatlığımdan ölüyorum demiyorsun da. Allah'ım on tane gram altın. İnanamıyorum şu anda.
Evet böyle git.
Evet böyle bineceğim. Apartmanın girişinde böyle karşılanacağım.
Salla.
Evet, buradan tüm yapımcılarıma kucak dolu sevgiler, selamlar. Hepinizi çok seviyorum. Tabii ki emeklerinden dolayı dış sesimiz ve kamera arkamızdaki tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkürler. İkinci yılımızdayız, ikinci doğum günümüz. Allah üçüncüyü de nasip etsin inşallah diyoruz.
Kadir, hani Sedat'ın sana hediyesi vardı ya.
Efendim. Kamerayla beni dolandıran değil mi? Bozuk kamerayı bana getiren Sedat.
Yeni bir hediye getirmiş sana.
Getirdin mi şükür? Doğum gününü sen bir ay geçti.
Getirmiş vallahi. Dur bak şimdi çıkarıyor. Ha işte geldi.
Nereden buldun bunu? İsmet İnönü'den kalma. Allah senin canını almasın. Millet gider Mersin'e, bu gider tersine. Ya sen niye bir tane düzgün bir şey... Sana bir şey diyeyim mi? Bu onun çocukluğundan kalma bir şey kesin. Evdeki eskiyi getirdi.
Yok öyle olmaz. Üç ay garantisi var diyor.
Üç ay garantisi var. Bunun garantisi bittiğinde Hititliler devlet başkanıydı. Hiçbir şey demiyorum ben sana. Hiçbir şey. Şu senin yüz ifadeni çekmek istiyorum.
Kadir.
Kadir tamam, bu çocuk sözünü tutmuyor olabilir ama belli ki şakacı bir çocuk.
Çok espri yani Sedat Bey bir espri yapıyor. İnan olsun Suudi Arabistan'da yapsa çöl buz tutar. Öyle söyleyeyim, sıcak esprileri var. Hayır bakın ihtiyacım olduğundan değil, yanlış anlaşılmasın. Alasını kendim alırım ama bir söz verilmişlik var ortada yani. Hiçbir şey demiyorum.
Sözünü tutmayan bir insan mı sence?
Sözünü tutmayan bir insan. Yani Sedat Bey'i ben öyle tanıdım. İlk defa burada tanıdım ve sözünü tutmayan biri olarak hafızama kazındı. Bundan sonra arasa ki beni ölüyorum, bir bardak su yok ona.
Tamam o zaman Kadir. Bu güzel espri için kendisine teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. O hediye bugün de gelmedi. Bundan sonra da gelmesin zaten. Biz teşekkür ediyoruz. Sedat Bey bir kez daha bizi dolandırdı.
Salondaki koltuklar pis. Onları silmesini bekliyorum Nuran'dan. Salonda yapabileceği çok bir şey yok. Ee, salondaki koltukları silmezse puanımı etkiler.
Nurhan Hanım, biliyorsunuz biz bu bölümleri iki hafta önceden çekiyoruz. Kadir'in doğum gününü de daha önce çekmiştik ama Kadir'in gerçek doğum günü bugün.
İyice çorba oldu. Bırak milletin aklını karıştırma.
Aynen.
Yok yok öyle bir şey.
Ben ben geçenki bölümü izledim. Kadir'in doğum günü zannediyordum.
Yani aslında geçen hafta cuma çekilen bu, bu hafta yayınlanacak şu anda televizyondaki olan bölümde bugüne de neyse karman çorman oldu.
Karman çorman oldu.
Ama şu anda tarih, yani bugün tarih.
Kadir, biraz açıklayarak söyleyelim de doğru anlaşılsın. Bu çekimin yapıldığı tarihten bahsediyoruz.
Şimdi biz geçmişten size doğru geliyoruz ya, bugün aslında bizim çekim tarihimiz on dokuz Mart. Yani benim gerçek doğum günüm bugün aslında.
on dokuz. İyi ki doğdun Kadir.
Teşekkür ediyorum. Bir yirmi altı senemi yedim şu yalan dünyada. yirmi altı senem gitti.
Kadir, yalnız Zeynep sana çok güzel bir hediye almış vallahi.
Bak görüyor musun? Kız asgari ücret alıyor ama hediyesini almış. Öbürü de dünyanın parasını alıyor pinti. Ay bu kadar gömülmeye de insan bir şey de alır da gelirdi anam. Adam da maşallah.
Onu boş versen. Zeynep almış işte. Sabah bana gösterdi. Vallahi çok güzel bir hediye almış.
O da geçen senekini almamıştı. Bu sene toptan veriyor.
Ne bekliyorsun?
Valla pek bir beklentim yok açıkçası. Yani hiç tahmin edemiyorum bir şey. Söz konusu Zeynep olunca bilemedim şimdi. Nurhan buna fırçalı ucu tak.
Şurayı bir daha şununla alayım. Fırçalı kılları çıkartmadı.
Kız altın mı aldın? Bir şey diyeceğim, Zeynep Hanım babası kuyumcu bu arada.
İşte Zeynep'in Kadir'e doğum günü hediyesi. Dur ben açıyorum.
Dur kutuyu hissetmeye çalışıyorum. Ne yaptı, koluma zincir mi?
Önce seyircilerimiz görsün. Bakın kalpler falan var burada.
Kız ne aldın sen bunun için? Bana çeyrekli bileklik alacak halin yok herhalde. Ne o? Aa, aa! Kız bu altın zincir mi? Bana mı aldın altın zincir?
O da soru mu şimdi Kadir? Kız sana almış tabii. Hem de altın zincir almış.
Kız esna altın zincir. Bir şey diyeceğim. Bu erkek olanla erkeğe göre olanları.
Tabii ki de.
Allah'ım inanamıyorum. İlk defa bir altın bir şeyim oldu. Ya <laughs> Zeynep'ciğim şöyle bir gel. Bir gel tatlım bir gel. Ya senden utansınlar. Şöyle virüs var, şöyle uzaktan uzaktan sarılayım.
Doğum günü kutlu olsun bebeğim.
Canım çok teşekkür ediyorum. Yani Çok çok mutlu oldum. İnanılmaz derecede ilk defa bir altın zincirim oldu.
Çok yakıştı ama. Güle güle kullan.
Çok... Sana bir şey değil mi? Neslihan bunu görsün çatlayacak kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.
İyi günlerde kullan.
Yani o kazandığın üç kuruşlan bana gittin gene de bunu aldın ya. Helali hoş olsun. Allah razı olsun. Çok mutlu etti beni.
Biriktirdim aldım.
Rabbim de seni mutlu etsin inşallah.
Amin.
İnşallah karşına benim gibi kalbi temiz hayırlı birileri.
Allah korusun. Allah.
<laughs> Senin Allah canını almasın. <laughs> Ne kadar da içtenli görüyorsunuz. Ekibim çok... Kız esnaftan altın mı bu?
Altın tabii.
Gerçekten altın.
İnanamıyorum altın.
Kadir, ben de sana bir şey alayım dedim.
Sen.
Evet ben.
Kız bana bak bir şey çıkmasın içinden.
Geliyor, hazır mısın?
İnan şu an bu beni şoka uğrattı. Yalnız bu arada sayın seyirciler hani saf altın değil bu arada, karışımlı çünkü biliyorsunuz saf altın takamıyoruz ama müthiş benim için.
Oo. Dış sesin hediyesi geliyor, hazır mısın?
Zeynep'ten bu geldiyse senden.
Oo.
Aa, bir şey daha gel. Bir şey diyeceğim. Altın piyasası bana çatışıyor.
Bu Zeynep'in boş paketiymiş. Hah, işte benim hediyem bu.
Aa, siyah kutu. Bir şey diyeceğim, ekranlarda doğum gününe doyulmuyor. İnanamıyorum, altın zincirim oldu.
Önce seyircilerimize göstereyim.
Sizin babanından mı aldınız bunu? Sizin kuyumcudan ha?
Önce seyircilerimiz görsün.
Kız kolumda altın zincirine.
Seyircilerimiz görsün kalınlığını filan.
Kalınlığını mı? Evet bu arada bakın bugün on dokuz Mart bizim çekim tarihimiz. Doğum günüm bugün benim. yirmi altı yaşıma giriyorum.
Bilekliği seviyorsun diye düşündük Kadir.
Çok seviyorum. Bakın görüyorsunuz da bunlar uydu. Şu Üsküdar'da bir daire alıyor dediğim var ya.
Bu demir çelikleri çıkar istersen. Hazırsan...
Hazırım Allah. Aa, bir tane daha geldi. Kız bu daha da kalınmış.
Allah seni kahretmesin. Bir de daha da kalınmış diyor.
Bir şey diyeceğim, bunlar altın mı beni mi kekliyorsunuz? Doğru söyleyin. Kız esnaftan altın.
Altın tabii. En altın bunlar.
<laughs> Bunun daha altı yok. İnanamıyorum, altın zincirim oldu. Yalnız bileğimin ölçüsünü de nasıl bildiniz de böyle denk? Yani çok şık durdu.
Bir saatin yanında falan çok şık durur.
Müthiş mi? İnanamıyorum, çok beğendim. Hala inanın altın olduğuna inanamıyorum. Çok şık durdu. Yani
Bunlar sana az bile Kadir.
Allah razı olsun canımsınız. Çok teşekkür ediyorum cidden. Set olarak altın gibi bir yürekleri var benim setimin. Türk televizyon tarihinde bir ilktir. Yani böyle bir sete denk geldiğim için çok çok mutluyum, mesudum. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Yemediler, yedirdiler, içmediler, içirdiler, takmadılar, takıştırdılar.
Yeter artık, gözümüze sokma istersen.
Zaten altın var. Kutularını sakla, ben akşam bunlarla Neslihan'ı nasıl çatlatırım. Çok teşekkür ediyorum. Nuran!
Efendim? Ay çok güzel Kadir.
Güzel ama değil mi?
Yani yani yani. Çok güzel, güle güle tak, iyi günlerde.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün çok güzel bir temizlik yapacağım Nurhan.
Evet inşallah.
Bugün prizlere varana kadar.
Kadir, artık bu gazla o bileğini klozete sokmanı bekliyoruz.
Aa, bunu hayatta sokma.
Aa.
Yoksa geri alırım.
<laughs> Yok.
Eldiven. Bunu nasıl sokayım ben altınımı?
Ama bir siftahını yap bugün ya.
<laughs>
Zaten girecek bir siftahını yap bugün.
Şöyle biraz geriye sıyırırım da.
Kadir, bütün ekip olarak doğum gününü kutluyoruz. Tabii Sedat hariç.
Ha, onu, onu katmıyorum kesinlikle. O dışarıda, o dışarıda hiç çekilmiyor da biliyor musun?
Eminim sürpriz onda da büyük galiba.
Yani yirmi dört yaşımda girdim bu işe ve şu an yirmi altı yaşındayım. Çok mesudum. Altınımın üstüne altın kattım.
Çok güzel, evet vallahi yine kabasını aldım ben de.
Evet. Şu an müsait değiliz canım. Kim o kız? Kart geldi.
Kart geldi Kadir.
Aa, dur bekle geldim.
Hediye geldi sana Kadir, hoş.
Hayır olsun. Nice sağlıklı, mutlu, tertemiz yaşlara doğum günün kutlu olsun Fox. Buradan kanalımıza, tüm yöneticilerimize kucak dolu sevgiler, selamlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Oo, çiçek gelmiş şu an. Aa, Esat'tan da hem de... Evet, kendilerine tekrardan çok çok teşekkürler. Gönlü güzel ekibimize ve bana güzel bir çiçek göndermişler. Doğum günümü kutlamışlar. Kendilerini çok seviyorum. Kucak dolu sevgiler. Evet, gayet de güzel. Bizim yemek masasının üstünde de çok güzel olur. Akşam apartmana ben bunu kucağımda gideceğim. Kolumda da bilekliklerim. Düşman çatlatıyoruz. Koyup geliyorum.
Kadir, Kadir, Allah aşkına çabuk gel.
Gene ne oldu acaba? Allah'ım bu adam beni koymuyor ki bir iş yapayım. Aa! Nereden geldi bu?
Ana sponsorumuz göndermiş sağ olsun.
Ha anası... Aa, bir şey diyeceğim yalnız aynasından da belli ne kadar kaliteli. Bu ben miyim? Ne kadar tatlı oldu. Yalnız bu hangi takım elbise? Fox'un tanıtımında giydiğin takım elbise. Bak nasıl kombinli. Bir şey diyeceğim, bu pastanın dışı şeker mi?
Ben alüminyum folyoya benzettim ama.
Folyo bu. Ha folyo, evet.
Folyoyu yemeseydin keşke.
Gitti o. Bir şey diyeceğim yalnız çok şey durmuyor mu böyle? Nasıl ışıltılı, şaşalı, şaşalı, tam benlik.
Yalnız senin karton bile yediğini bildiklerinden pastayı folyodan yapmışlar.
Ha? İçi gerçek pasta değil mi?
Bilmiyorum, istersen bir bakalım.
Yani onu yemişliğim var da o öyle küçük bir sürprizdi. Kesmek istiyorum. Allah'ım ne olur karton çıkmasın. Bu adamın diline bir kez daha düşersem daha kurtulamam. Yalnız doğum günüm de kırk gün kırk gece kutlandı <laughs> gördüğünüz gibi. Yani yok zannetmiyorum. Tabii ki de gerçek pastadır, eminim ben bundan da. Aa gerçek pasta. Ay hem de meyveli. <gasps> Mükemmel. İnanılmaz. Bakar mısınız? Gerçek bir meyve. Müthiş. Yani folyosu harika.
Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ciddi anlamda süper bir pasta. Elinize kolunuza sağlık, düşünenden gönderenden. Nice önümüzdeki sezonlarda hep birlikte çalışmak dileğiyle diyorum. Her zaman dediğim gibi benim adım Kadir Ezildi, beni görünce kirler sıraya dizildi efendim. Pasta müthiş bir şey. Hemen kaydı kesip bir dilim almanı istiyorum. Evet, temizliğimiz kaldığı yerden devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.